Dünyada yüzyıllardır devam eden trajik olayların perde arkasını her zaman kesin olarak bilmemiz mümkün değildir. Kim bilir, belki de dünya daha önce yüzlerce kez kurtarılmıştır. Gizli kahramanlar bazen isimsiz hikayelerde yaşarlar, bazen ise hikayeleri bir kez bile anlatılma fırsatı bulamadan yok olmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünyada bir soğuk savaş başlamıştı. Bu gerginlik İkinci Dünya Savaşı'nın ardından süper güç olarak öne çıkan ABD'nin öncülüğünde Batı bloğu, Sovyetler Birliği'nin öncülüğünde Doğu bloğu olarak devam etmiştir. Bu bloklaşmanın dünya çapında büyük bir etkisi olmuş ve ülkeleri uzun yıllar gerilim halinde bulundurmuştur. Öyle ki dünya 3 kategoriye ayrılmıştı. Doğu bloğu ülkeleri, Batı bloğu ülkeleri ve kendisini hiçbir bloğun parçası olarak tanımlamayan Bağlantısızlar Hareketi ülkeleri. Soğuk Savaş aktif olarak cephede silahlarla savaşılan bir durum olmasa da bloklaşmanın oluşturduğu gerilim rüzgarları dünyayı diken üstünde her an büyük bir savaş çıkacakmış hissiyle kaplamıştır. Ayrıca 2. Dünya Savaşı'nın ardından gelişen teknolojik ilerlemeler, nükleer silahlanma faaliyetleri gibi kitlesel yıkım sağlayabilen yöntemler büyük ülkelerin elinde bulunduğu için insanlarda sürekli olarak bir nükleer kıyamet paranoyası bulunmuştur. ABD'nin 1945 yılında Japonya üzerinde kullandığı atom bombasının yıkım gücü düşünüldüğünde aradan geçen yıllar ve yeni teknolojilerin bu gücü ne kadar artırmış olabileceği hesap edildiğinde bu paranoyanın varlığı sorgulanamayacak derecede haklı görünmektedir. Tarihler 26 Eylül 1983'ü gösterirken gizli bir komuta merkezinde görevde olan bir Sovyet nöbetçi subayı son derece kritik bir durumda vermek zorunda kaldığı karar ile dünyayı deyim yerindeyse ateşten döndürmüş ve bir nükleer kıyameti son anda engellemişti. Bu kişi Rus Yarbay Stanislav Petrov'du. Petrov o gece Moskova yakınlarında bulunan Serpukhov-15 istasyonunda görev yapmaktaydı. Bu istasyondaki görevi bir füze erken uyarı sistemini takip etmek ve sistem bir saldırı algıladığında durumdan üslerini haberdar ederek saldırıya karşılık verme sürecini başlatmaktı. Ancak dünya böylesine gergin bir durumdayken her an bir kıtalar arası füze saldırısının başlayabilme ihtimali normalden daha fazlaydı. Bu yüzden Soğuk Savaş yıllarında Sovyetler Birliği'nin prosedürü erken uyarı sistemi bir saldırı tespit ettiğinde otomatik olarak bir karşı saldırının oluşturulması ve karşı tarafa kesin kayıp verdirilmesi yönündeydi. O gece saat 00:40 sularında sistem ABD'den Sovyetler Birliği'ne gönderilmekte olan bir kıtasal füze algılandığı alarmını vermişti.
Ancak nöbetçi subay Petrov bunun bir teknik hata olduğunu düşünmekteydi. Ona göre eğer gerçekten bir saldırı olsaydı ABD bilgisayarları Sovyet erken uyarı sistemini şaşırtmak için bir aldatıcı yöntem kullanacak ve sanki aynı anda yüzlerce füze gönderiliyormuş gibi bir veri oluşturulmasını sağlayacaktı. Hata olduğunu düşünüyordu çünkü kullandıkları erken uyarı sisteminin doğruluğu daha önce farklı Rus makamlarınca sorgulanmıştı. Bu düşüncesine güvenen Petrov durumu üstlerine bildirmeme kararını vermişti. Bu karardan sonra sistem birkaç kez daha aynı uyarıyı verdi ancak Petrov'un kararıyla bildiri yapılmadı. İstasyon bunun bir hata olduğu düşüncesiyle yaklaşmakta olan füzelerin bilgisini yer radarlarından beklemeye başladı. Ancak yer radarlarının algılama menzili çok düşüktü. Eğer gerçekten Sovyetler Birliği'ne doğru yaklaşan bir füze olsaydı yer radarları bu alarmı verdiğinde karşı saldırı için çok geç olacaktı. Neyse ki ilk uyarının üstünden uzun bir zaman geçmesine rağmen yer radarlarından bir alarm gelmedi. Stanislav Petrov haklıydı. Uydular ile iletişim halinde çalışan erken uyarı sistemi çok nadir oluşabilecek bir hatayla karşılaşmıştı. Yapılan incelemelerde bu hatanın uyduların yörüngesiyle yüksek atmosferdeki bazı bulutların üzerine düşen gün ışığı arasındaki bir hizalanmadan kaynaklandığı ortaya çıktı. Eğer Petrov bunun bir hata olduğunu düşünmeseydi Sovyetler Birliği ABD'ye bir karşı saldırıda bulunacak, bu saldırıyı fark eden ABD sistemleri gerçek bir saldırıyla karşılık verecek ve belki de o günün sabahı dünya bir kıyametle uyanacaktı. Tabii ki bu durumun bir hata olmama ihtimali de vardı. Petrov'un verdiği karar bu yüzden çok kritikti. Daha sonra Petrov bu olaydan sorumlu tutulmuş ve farklı tepkilerle karşılaşmıştır. Bu tepkilerin arasında Soğuk Savaş döneminde Rus erken uyarı sistemlerinin hatalarının ortaya koyularak ordunun dünyada küçük düşürülmesi gibi düşünceler yer almaktadır. Stanislav Petrov'a bu olaydan sonra kınama cezası verilmiş, daha önemsiz bir göreve atanmış ve gelecek yıllarda sağlık problemleri gerekçesiyle ordudan kendi isteğiyle emekli olmuştur. Emeklilik yıllarında aylık 200 dolar maaş ile yaşamını sürdürmüş, 2004 yılında San Francisco'da faaliyet sürdüren Dünya Vatandaşları Kurumu tarafından Dünya Vatandaşı Ödülü ile ödüllendirilmiştir. Dünya çapında bir felaketi engellediği için ilerleyen yıllarda farklı kaynaklardan birkaç ödül daha almış, 2017 yılında hayatını kaybetmiştir. İsmi çok duyulmayan ve bir kahraman olarak nitelendirilmesi konusunda farklı görüşler bulunan Petrov'un verdiği karar, ister askerlik tecrübesine, ister şansına veya sezgilerine bağlı olsun, sonuç olarak dünyayı büyük bir nükleer savaşın eşiğinden döndürmüş olması yadsınamaz bir gerçektir.
O gece başlatılacak bir karşı saldırı prosedürü bugün dünyayı olduğundan çok farklı bir yere getirmiş olabilirdi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Stanislav Petrov bir dünya kahramanı olarak nitelendirilebilir mi? Olayların perde arkasını bilmiyor olsak da sonuçlar incelendiğinde ortaya çıkan gerçek bu hikayenin ele alınışını sizce nasıl değiştirmelidir? Daha önce bunun gibi çok bilinmeyen ancak dünya için önemli sonuçları olan bir olay duymuş muydunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorum yaparak paylaşabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle.